Güzel bir türevin geometrik yorumu sorusu çözelim. Verilen doğru f fonksiyonuna p a virgül b noktasında teğettir. Buna göre a artı b toplamı soruluyor. Bu sorularda adım adım gitmeliyiz. Şimdi fonksiyonun grafiğini temsili olarak çizdim. Doğru da P noktasında a virgül b'de teğetmiş. T ise bu nokta iki denklemi de sağlamak zorunda. Doğrunun denkleminde yerine yazalım. Y'nin yerine b, x'in yerine de a yazıyorum. O zaman b eşittir 4a artı 2 oldu. İkinci bir versiyon ne olabilir? Bu nokta fonksiyon üzerinde olduğu için bunu da sağlamak zorunda. O zaman y'nin yerine yani fx'te x'in yerine a yazıyorum. Fa eşittir a üzeri 4 artı 5 oldu. Bunun sonucu ne olmak zorunda? B'ye eşit olmak zorunda. Şimdi türev sorusu olduğu için verilen fonksiyonun türevini aldığım zaman ve a noktasını yerine yazdığım zaman, neden? Çünkü a noktasını teğet bana neyi verir? Doğrunun eğimini verir. Eğimi neydi hocam? Doğrularda x'in katsayısı yani buradaki 4 bu doğrunun eğimiydi. O zaman f fonksiyonun türevini alırsam f türev x eşittir. Türevini aldım, 4x küp oldu. Türevde a yazıyorum. F türev a eşittir 4 çarpı a üzeri 3 eşittir. Ne eşit olacak dedik? Eğime, yani 4'e eşit olacak. Buradan a'yı 1 olarak bulursun. A'yı götürüp yerine yazdığımız zaman b'yi de buluruz. İster bu denklemde ister bu denklemde yerine yaz. Burada yazarsak 4 artı 2 b'ye eşit olacak. Yani 6, b'nin cevabı da 6 oldu. Bize a ile b'nin toplamını soruyordu. Toplarsak cevabımız 7 olur. Sorumuz Bilgisarmal yayınlarından değişken değiştirerek denklem çözme mantığını hatırlayalım. Burada verilen denklemde x'i bulacağız. Neye değişken değiştireceğiz? Onu bulalım. 2 üzeri x'e değişken değiştirebiliriz. Nasıl hocam? 2 üzeri x artı 1 demiş ya. Bak üstte toplamayı gördüm. Üslü mantıktan bunu 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 olarak yazabilirim. 2 üzeri 2x'i nasıl parçalarım hocam? 2 üzeri x'in karesi. O zaman ben getirdim 2 üzeri x'e a diyeyim. O zaman ne oldu burası? A yazdığım zaman a kare. Buraya a yazdığım zaman 2a olur. Artı 2a eksi 15 eşittir 0 oldu. Bunu çarpanlarına ayırırsak a'ya a dedik. Burayı da 5'e eksi 3 dediğimiz zaman çarpanlarına ayrılır. Ayıralım. A artı 5 çarpı a eksi 3 eşittir 0 olacak. Burada a dediğimiz ya eksi 5'tir. Buradan da a dediğimiz ya da 3'tür. Çünkü çarpımın sonucu 0 ise ya burası 0'dır ya da burası 0'dır. Bizim amacımız a'yı bulmak değildi. X'i bulmaktı. Onun için götürelim. 2 üzeri x'i bir eksi 5'e eşitleyelim. Bir de 2 üzeri x'i 3'e eşitleyelim. Bir üslü ifadenin sonucu negatif olabilir mi? Asla olamaz. O zaman buradaki boş küme x gelmedi. Burada da 2 üzeri x'in cevabı 3 ise logaritmik mantıktan 2'yi buraya attığımız zaman x eşittir logaritma 2 tabanında 3, yani A şıkkı olur.